Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puzzle yapacağız.
Evet, bakalım.
Açalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Önce anneciğim istersen göster arkadaşlarına. Başına şöyle gösterelim. Akıl zeka oyunlarımızdan artı üç yaş diyor. Biz daha hepsini hemen hemen bitirdi sayılır değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım anneciğim, göster bakalım şekilleri.
Evet. İlk önce kırmızıdan başlayalım.
Neler varmış?
Kırmızının İngilizcesini söyleyeyim mi anne?
Söyle bakalım, kırmızının İngilizcesi neymiş?
Red, red, red.
Red. Aferin sana. Peki oradaki renklerin İngilizcelerini söyler misin?
Bu sarı.
Sarı.
Hangi renk?
İngilizcesi neydi sarının?
Neydi?
Neydi? Bil bakalım.
Bence yellow.
Aferin sana. Yeşil.
Green.
Mavinin.
Blue.
Aferin sana. Hadi başlayalım artık. Önce bunları kenara koyalım anneciğim.
Evet.
Sen önce yapacağın şekilleri seç istersen.
Ben bence bunu yaptım.
Sayfadan. Hangisini yapmak istiyorsun? Küçüklerden mi onlardan mı?
Bunlardan.
Yengeç mi yapacaksın?
O herhalde bu örümcek. Bilmiyorum.
Hayır, yengeç o.
Yengeç mi?
Evet, yengeç o.
Evet.
Bakalım. Yengeç yazıyor.
Evet.
Yengecin İngilizcesi de orada. Crab.
Crab. Evet. Burada da böyle bacaklarından.
Evet, hadi bakalım, başla bakalım.
İki tane de
Şöyle yapalım. Seni gösterelim bakalım. Neler lazımmış anneciğim? Bir say bakalım öncelikle.
iki tane yeşil lazım.
Evet.
Ondan sonra bir tane de mavi gerekiyor.
Hı hı.
Bir tane. Ondan sonra birkaç tane sarı.
Kaç tane sarı bir sayar mısın?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı taneymiş. Aferin. Çıkar bakalım.
Şöyle çıkartalım.
Arkadaşlar biz hemen hemen bir sürü şekiller var burada. Şöyle yarım gösterelim. Biz hemen hemen hepsini yaptık. Büyükleri zaten bitirmiştik. Küçüklerden de bayağı birçok şeyi yaptık paşamla.
Mesela şu yediyi yaptı.
Evet, yediği yapmıştık. Bayağı bir sürü şeyler yaptık. Hadi bakalım.
Evet. Kaç?
Yengeç yapalım.
Evet, altı tane demiştik. Şu an dört.
Hı hı.
Şöyle toplayalım. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha. Tamamdır. Şimdi mavileri koyduk. Sıra kırmızılarda.
Hadi bakalım. Kırmızı büyükler değil mi? Ama kırmızıların şekillerine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ona göre ayarlayacaksın anneciğim, unutma.
Bir tane. Ondan sonra bir tane daha.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Altıymış bunlardan kırmızı.
Hadi başlayalım. Kırmızı altı mıymış?
Evet.
Aferin. Hadi bakalım. Ne yapalım? Lazım olmayanları kenara koyalım.
bir, iki, üç,
Dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, şöyle gösterelim. Burada amaç buradaki şekillerin mesela şu şekil boşluk, şu şekilde çıkıntılara dikkat etmemiz lazım.
dört,
Yoksa şeklimiz yanlış olabiliyor. Değil mi anneciğim?
evet,
İki tane boşluk varmış.
beş, altı.
Evet, ben almışım onu. Aferin. Hadi bakalım başlayalım.
Evet. Şimdi ilk önce ben ortasından başlayalım diye. Ortasından başladım ben. Evet arkadaşlar, ortasından başladık.
Taha şu anda ortasını yapıyor. Hadi bakalım.
Böyle. Ondan sonra bir tane daha.
Biz bundan çok zevk alıyoruz. Değil mi anneciğim? Tak çıkar tak çıkar.
Evet. Hem de ben benim ellerim bile alıştı yani.
<laughs> Evet, artık Taha belli bir süreden sonra ezbere alıyor paşam.
Evet. Şöyle.
Ne yapıyorsun bakalım bir. Arkadaşlarımıza da gösterelim.
Evet.
Ortasını hemen hemen tamamlıyorsun.
Evet.
Girinti çıkıntılarına dikkat et anneciğim.
Merak etmeyin, o iş bende bende.
Hadi bakalım.
Şöyle bunu da takalım.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bakalım gösterelim. Aferin sana şöyle. Bence harika oldu anneciğim. Şimdi nereye yapacaksın şöyle? Herhalde şöyle duracak değil mi?
Evet.
Yengecin ayaklarını mı yapıyorsun?
Evet.
Aferin sana.
Bir tane daha alalım.
Hadi bakalım.
Ondan sonra yanına takıyoruz. Bir tane daha gerekiyor bize. Böyle takıyoruz. Evet.
İstersen ayaklarını tamamlamışken tak.
Tamam.
Şöyle. Nereye takacağını önce bir keşfet.
Bence böyle.
Kırmızılara. Evet, aferin sana. Bunu daha önce de oynamıştık ama videolarını çekmemiştik değil mi anneciğim?
Evet. Böyle, böyle takılıyor ancak.
Bakalım bir. Acaba ters mi yaptın ki?
Yok.
Evet.
Ters yapmışım.
Bakalım bir. Ters takmışım. Heh.
Herhalde böyledir.
Önce maviyi tak istersen. Daha kolay olur.
Evet, şöyle.
Evet. Hadi bakalım.
Bence böyle.
Bakalım mı?
Çok fazla olmadı ya. Herhalde şimdi, şimdi sorunu çözdüm.
Yok bak nasıl olacaktı şekline göre. Hadi bakalım.
Şimdi çözdüm.
Neden öyle oldu biliyor musun? Ezbere gittin. Şimdi şuraya takarsan tam net olur.
Öyle mi?
Tak bakalım. Ben bilmiyorum. Takınca göreceğiz yanlış mı doğru mu? Aferin sana. İşte bu.
Bacaklarını tamam.
Ayaklar tamamdır. Bacaklar bu işi çözdük. Şöyle gösterelim.
Böyle bir ev olduğunuzu düşünsenize.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi kollarını bence kafadan yapma. Önce hangilerini takman gerekiyor? Yeşilleri mi?
Evet.
Yeşilleri tak anneciğim. Şöyle arkadaşlarımıza da gösterelim.
Burada küçük bir misafirimiz var.
Evet. Taha'nın kardeşi İfa yanımızda her zamanki gibi. Aferin anneciğim.
Şöyle.
Şimdi ne kaldı geriye?
Şimdi bunlar kaldı. Birin bir tane.
Evet. Sanırım çok az kaldı.
Evet. İki tane.
Sen ezbere yapmaya çalıştığın için bence yapamadın ama şimdi çok güzel oldu.
Evet, muhteşem.
İstersen küçüklerden bir tane seç ya da şu sayfalardan bir tane de seçebilirsin istiyorsan anne şu. Roket yapmak ister misin?
Bence küçüklerden başlayalım mı?
Hangisini? Tamam. Hangisini yapmak istiyorsun anneciğim?
Mesela şu şundan yapalım mı? Pusuladan.
Hangisi? Bir daha göster.
Pusula.
Bundan mı istiyorsun?
Evet.
Hadi bakalım. Tamam. Hadi yap bakalım.
İlk önce bunu bozalım.
Hadi boz bakalım.
Kolunu koparttık. Huy.
<laughs>
Yeah.
Arkadaşlar Taha şöyle gösterelim.
Uya. Uya. Hu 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 hu.
Şuradaki şekli yapacak. Evet.
Hu.
Hadi başlayalım mı artık anneciğim? Hadi bakalım.
Başlayalım.
Yapacakmış. Heh, tak bakalım. Şimdi bir daha bir bak. Nasıl ayarlayacakmışsın.
Ondan sonra herhalde böyle değil mi?
Bak bakalım.
Aynen böyle.
Hadi bakalım. Kafasını tamamla şimdi.
Diğerini de böyle. Evet, bitti.
Gösterelim bir arkadaşlarımıza önce. Şöyle arkadaşlar. Bence şimdi tamam oldu paşam. Gördün mü bak.
Evet.
Çıkıntılar dışarıda olması gerekiyormuş. Bunların eğer çıkıntıların doğru düzgün takılmadığı zaman maalesef yanlış yapıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım gösterelim şu anda şöyle. Biz hangisini yapıyorduk?
Bitmiş.
Şunu yapıyorduk. Paşam şimdi kollarını takacak.
Evet. Evet. Bence oluyor.
Hadi bakalım.
Şöyle. Şöylemesine takıyoruz. Allah. Bu burada olacak.
Taha biraz ezbere gittiği için kafadan yapmaya çalışıyor ama kafadan olmayacak bu. Evet. Görerek yapmamız gerekiyor değil mi anneciğim?
Sence son ne kaldı?
Ne kaldı?
Altı kaldı tabii ki.
Kuyruğu. Sanki kuş gibi o anneciğim ya. Kanatlarını açmış bir kuş gibi değil mi? Göster bakayım, kartal gibiymiş.
Evet.
Bence çok güzel oldu.
Evet, ya, ya, ya.
Evet arkadaşlar, biz devam edeceğiz etkinliğimize, akıl zeka oyunlarımıza. Ne yapıyoruz paşam? Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Evet, tabii ki de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.